Aslında insanın fıtratında iyiliğe eğilim, insanlara yardım etme güdüsü vardır. Yani bozulmamış her fıtrat insana bunu emreder. En başta bu vardır tabi. İnancımız bize fıtratımızın üstünü örtmememizi de emreder. Efendimiz Aleyhisselam'ın şu hadisi beni hep etkiler. Muhtaçların, dul ve yetimlerin yardımında olan kimseler, gece namaz kılan, gündüz oruç tutan kimseler gibidir. Belki daha hayırlıdır gibi ve buna benzer birçok hadisin ve ayetin bana çağrışımı beni insanlara iyilik yapmada daha gayretli olmaya, daha fedakar olmaya sevk ediyor. Gücümüzün yettiğince belki daha da arttırabiliriz bu gayreti ama gücümüzün yettiğince hem fıtri bir gerekçe olarak hem de Efendimizin tavsiyelerinden hareketle böyle bir noktada, böyle bir çalışmada olmayı istiyorum yani. Yaklaşık 2 yıldır Yedi Başak gönüllüsüyüm. Burada görev yapan arkadaşların, faaliyette bulunan kardeşlerim vasıtasıyla Yedi Başak'ı tanıdım. Ve yapılan faaliyetlerde payım olsun, nasibim olsun diye de 2 yıldır gönüllü olarak çalışmaktayım diyebilirim. Aslında insanın fıtratında iyiliğe eğilim, insanlara yardım etme güdüsü vardır. Yani bozulmamış her fıtrat insana bunu emreder. En başta bu vardır tabi. İnancımız bize fıtratımızın üstünü örtmememizi de emreder. Efendimiz Aleyhisselam'ın şu hadisi beni hep etkiler. Muhtaçların, dul ve yetimlerin yardımında olan kimseler, gece namaz kılan, gündüz oruç tutan kimseler gibidir. Belki daha hayırlıdır gibi ve buna benzer birçok hadisin ve ayetin bana çağrışımı beni insanlara iyilik yapmada daha gayretli olmaya, daha fedakar olmaya sevk ediyor. Gücümüzün yettiğince belki daha da arttırabiliriz bu gayreti ama gücümüzün yettiğince hem fıtri bir gerekçe olarak hem de Efendimizin tavsiyelerinden hareketle böyle bir noktada, böyle bir çalışmada olmayı istiyorum yani.
Yani Ramazan ayında biraz daha fazla dağıtıma çıkmıştık, sahaya çıkmıştık. Yani gerçekten bir şov öyleydi. Özellikle çocukların o belki tatlı heyecanı, o gülen yüzleri etkiliyordu tabii. Ama en son gittiğim dağıtımda bodrum katta yaşayan bir teyze, belki nine dememiz gerekir, yaşı bayağı vardı. Beni etkilemişti. Merdivenlerle inilen bir evde tek odalı ve karanlık olan, çok küçük ve yukarıda bir penceresi olan evde tek başına yaşayan bir nine, işte gelirinin olmadığını söylüyordu, okuma yazmasının olmadığını. Biz telefonunu almak istediğimizde telefonunda tuşlu bir telefonu vardı. Telefonda kontörünün olmadığını gördük. Ancak ödemeli arayarak telefonunun numarasını tespit etmeye çalışmıştık. Öyle bir evde yaşam şartlarını düşündüğümde beni etkilemişti. O gün eve giderken, sofraya otururken asıl farklı bir manada ihtiyaç sahibi olanın bizler olduğunu da düşünmüştüm. Madde planında belki o insanlar ihtiyaç sahibidir, evet. Ama manevi planda bizim de ihtiyaç sahibi olduğumuzu, belki bizim dönüp bakmadığımızın onlar için ciddi bir nimet olduğunu bir mahcubiyetle düşünmüştüm. Gereği gibi şükredemediğimizi ve hep sahip olduğumuzun bir daha fazlasına sahip olma için bize modern dünyanın empoze ettiği düşüncelerden sıyrılıp böyle muhtaç aileleri ziyaret etmek benim manevi dünyamda bana katkısı oldu. Ve bir kez daha anladım ki hep söylüyoruz, onların almaya değil bizim vermeye ihtiyacımız olduğunu, onların doyurmaktan ziyade bizim doyurmaya ihtiyacımız olduğunu bir kez daha anladım. Bu manada gerçek ihtiyaç sahiplerinin de aslında bizler olduğunu da düşündüm. Öncelikle teorik olarak hep okuduğumuz, hep olması gereken diye konuştuğumuz şeyleri pratize etmenin bir iç huzuru diyelim, bir mütmainliği oluyordu. Dağıtıma çıktığım zamanlarda ya da yardım ettiğim zamanlarda aslında bunu daha fazla yapılması gerektiğini hem kendim anlamında hem toplumsal anlamda, hem kendi dünyamda hem de toplumsal anlamda daha fazla yapılması gerektiğini düşündüm. İnsan ne yapıyorsa ya da ne yapmıyorsa ona alışıyor. Eğer Allah onu insanların yardımında kullanıyorsa bunun büyük bir şeref olduğunu düşündüm. Arkadaşlarımızla konuşmuştuk Ramazan'ın ilk gününde.
Allah'ın yanında kıymetinizi anlamak istiyorsanız Allah'ın sizi ne işlerde kullandığına bir bakın. Ramazan'ın ilk günüydü. O gün tatildi ve sokağa çıkma yasağı vardı. Belki büyük ihtimal orada olmasak uyuyor olacaktık. Allah bizi yatağımızda değil de belki sabahın bir saatinde muhtaçlara yardım etmekte kullanıyorsa bir kıymet verdiği ümidiyle bu mütmainliği yaşadık. Bu önemli. Ayrıca bizi şikayetlerle dolu bir dünyadan şükre ve teşekküre götürecek bir dünyaya itmesi hasebiyle bu yardımlaşmanın demin de dediğim gibi en başta bize faydası olduğunu, en başta bizi arındırdığını burada söylemem gerekir. İsmim Fatih Kaya. Aslen Adıyamanlıyım, Besniliyim ama Antep'te büyüdüm. 34 yaşındayım, evliyim, 3 çocuk babasıyım. 13 yıldır sağlık personeli olarak çalışıyorum. 112 acil serviste, acil sağlık hizmetlerinde diyelim. O acil sağlık hizmetlerinin değişik alanlarında sağlık personeli olarak çalışmaktayım. Yani bizim sağlık personeli arkadaşlar, ayrıca onlara da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun onlardan. Onlardan birkaçıyla yine bir dağıtım yapıyorduk. Nöbetten de çıkmışlardı galiba. Tabii ambulansta çalıştıkları hasebiyle biraz adres bulmada da mahirlerdi. Yardıma kendimizi o kadar kaptırmıştık ki o ev şurada, şu burada. Bir ara yanımızda not tutan arkadaşı unuttuğumuzu ve onu bir mahallede bıraktığımızı hatırladık. Arkada oturan arkadaş dedi, bir arkadaş yok, hangi arkadaş? Baktık ki bizim yanımızda notları tutan kardeşimizi başka bir mahallede unutmuşuz. Hemen hızlıca dönelim dediğimizde o arkadaşın hala fakir bir ailenin bilgilerini alırken gördük. O da kendisini herhalde yardıma kaptırmış ki o da kendi unutulduğunu unutmuş olmalı. Farkında değildi. Böyle bir anımız olmuştu. Ben insanlığın ortak paydası olan bu iyiliğe hem toplumsal manada yaraları sarma, hem muhtaçların ihtiyaçlarını giderme, hem de belki de daha da önemlisi kendi fıtratımızın üstünü örtmeme, kendi hastalıklarımızı tedavi etme, kendimizi onarma anlamında, kendimizi arındırma anlamında herkesi bu gönüllülüğe davet ediyorum.
Emeği geçen iyiliğin her safhasında, her aşamasında çeşitli şekillerde emeği geçen kardeşlerden Allah razı olsun. Allah gayretimizi ve ihlasımızı sabit kılsın. Allah gayretimizi ve ihlasımızı arttırsın diyorum. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.